Ekrem Yarsalı. Yaşım 74. 41 doğumluyum. 55 yıldır hamallık yapıyorum. Ve hala benim kemerim yanında, hiç bırakmadım.
Şeyhmus Sakızoğlu. 20 senelik hamallık yapıyorum. 45'e 6 tertip. Ne kadar oluyor yaşın? 45'e 6.
Kaç doğumlusun?
45 6.
1947'liyim. Yaşım 68. İsmet Özbilen. 57 yıl hamallık yapıyorum.
Kahveye gidiyoruz, oturuyoruz, oynuyoruz. Bazı namaz zamanı camiye gidiyoruz. Artık hamallık da kalmadı. Hep gidiyorlar, yaşlanıyor gidiyorlar. Geri kalan biz, biz de gideceğiz.
Esselamu Aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu dayı. Allah razı olsun.
Mecbur için hamallık yapıyorum, ekmek davası. İş kalmadığı için kapkala yapıyorum. Köyde gidiyorum, kapkala yapıyorum.
Ne malzeme olsun taşıyoruz. Kasa olsun, ne olsun taşıyoruz. Hamallıktır. Elbise, balya, pamuk taşıyoruz. Araba indiriyoruz.
Vallahi hamallık zorları bak. Esasen benim şahitlerim var. Hala kasa burada o hafta 450 kilo kasa sırtıma aldım. Mardin kalasına 3 torba çimento sırtıma alıyordu, çıkarıyor kalaya.
Mardin'deki hamallar sadece şehir içi taşımacılığa aittir. Eskiden herkes hamal tutuyorlardı. Evine eşya götürüyorlardı, evine zebze alıp götürüyorlardı. Mecbur hamaldır. Araba sokakların arasına geçmediği için insan gücüyle uğraşıyorduk. Hayvan gücüyle uğraşıyorduk. Ağır iş oldu mu hayvanların üzerine taşıyorduk. Hafif yük oldu mu mecbur hamalların üzerine taşıttırıyorduk artık. Hamalların da Allah'ın rızkı böyle vermiş, böyle gidiyor. Mardin'in özellikleri budur. Dar sokak olduğu için araba geçmiyor. Yani hepsi insan gücü. Hepsi hayvan gücüydü. İşte öyle Mardin'in hamalları budur.
Ben çok çalıştım. Çok Ceylanpınar'da çalıştım. Bak atımla beraber daha Urfa'ya kadar gittim. 12 tane katır. Bak buradan Siirt'e kadar yayan gitmişim. Buradan Diyarbakır'a kadar yayan gitmişim. Mazi Dağ'a kadar yayan gitmişim. Hiçbir şey bırakmadım. Çok çalıştım.
Düştüm, anım kırmış. Sırtında büyük kasa vardır, 300 kilo. Merdivenden indim, merdiven kırdı, ben de düştüm, şu ayak kırılmış.
20 sene hamallık yapıyorum. Bir gün Allah'ın şükür aç kalmadık. Allah veriyor. Hamdolsun ama bu kaç seneden iş yok. Hiç. Millet durmuş. Yani ben değil, hepimiz.
Adım Şakin Er. Yaşım 1968 doğumluyum. Vallahi 25 sene hamallık yaptım. Hamallık yaptım, kaza geçirdim. Hasta oldum. İzmir'e gittim, mide ameliyatı yaptım orada. Ondan sonra doktor dedi hamallık yapmayacaksın, bir şey kaldırmayacaksın, 5 kilo kaldırmayacaksın eline. Ondan sonra Mardin'e geldim. Hamallık yapmadım, hamallığı bıraktım.
Çok zor. Sırtla alıyoruz. Çengelle taşıyoruz. Ne yapalım? Böyle alıştık. Bizim mesleğimiz budur.
Çok çalıştım. Hamallık çok. Günde 12 kamyon araba buğday indiriyordum, yüklüyordum.
Herkes onları seviyor, değer veriyor. Yani hamal böyle seyreden bir insan. Yani ben şahsen bana desen bir yük var kalk kendin götür, vallahi taşıyamam. Kaldıramam o yükü. Aman onlar Allah razı olsun her şeyi yapıyorlar, kaldırıyorlar mesela.
Ben 70-75 kiloydum. Şimdi gel kaldır mesela 200-250 kilo kaldırıyorduk sırtımıza. Mesela en zor oydu. Merdivenler vardı mesela çıkamıyorduk. Bazı arkadaşlar bize yardım ediyorlardı. Yani hamallık çok zordu.
Hiç zorluğu yok. Buradan ta yarım köye kadar sırtıma götürdüm buzdolabı. Hiç zoru yok. Tek başıma bir tır arabası buzdolabı indiriyordum.
Çalışıyoruz beraber. Ama sen taşıyamazsın. 200 kilo geldi taşıyamazsın. Diyor bir daha burada gelme. Ekmeğin yok. Nereye gidersin git çalış. Burada yok. Arabadan bırakmıyorlar. 300 kilo da geliyor bir barya elbise. Mecbur taşıyacaksın. Sıra senindir.
Yani Mardin'in hamalları dediğin zaman bayağı bir düşünmen lazım. Çünkü o hamalların değerleri Mardin halkı olarak, Mardinli olarak onların değerini biliyor.
İftihar ediyorlar.
İftihar ediyorlar o insanlarla. Çünkü neden? Ekmeğini sırtıyla çıkartıyor. Sırtıyla çıkartıyor o ekmeği. Kalk bir 300 kilo sırtına koyayım bakayım çıkartabilir misin? Çıkartamazsın. Çünkü o insanlar fırsatını almış. Alışmış artık. O yüzden insanlarımıza değer veriyoruz. Özellikle hamallar için.
Yani çok değer veriyoruz.
İki tane çuval, 140 kilo un sırtımdan çıkartıyorum yukarıda. 215 kilo dartım fırına un çıkarttım fırına kadar.
Mesela merdivenler var. Merdiven olduğu zaman çok zor oluyor. Şimdi o mesela 100 kilo kaldırıyorsun, o merdivenden indiği zaman 150 kilo oluyor.
Ama şimdi onlar da yavaş yavaş tükeniyor. Hamallık kalmadı artık. Çünkü bu eski Mardin yeni şehire indiği için fazla yerleşim kalmadı Mardin'de. Mardin'in %80'i yeni şehire gitti.
Ama işte benim babam hamaldı. Rahmetli babam ömür yapmış, 108 sene yaşamış. Ekseriyeten hamallıkta geçti. Sonra hamallık bıraktı, hayvan almaya başladı. Küçük baş hayvan, büyük baş hayvan besli yapıyordu.
Sırtında yük alıyoruz. 100 kilo, 200 kilo kaldırıyorduk. Eskiden, şimdi 100 kilo ancak kaldırabiliriz.
Düşünüyorum, mecburum. Ne yaparım? Ne yiyeceğim? İşte elim kırıldı, bacağım kırıldı, yine yapıyor işte, anjiyo yaptım, kalp anjiyosu. Kalp anjiyosu yaptım. İşte doktor dedi hiç çalışma, 10 kilo nedir kaldırma. Yine mecburdan işte çalışıyorum. Ameliyat iki sefer yaptım, kalp anjiyosu.
İşte mecburen çalışıyorum. Çalışmazsa ne yiyeceğiz? Böyle değil mi?
İnan ki baba ve kardeş gibi davranmaları lazım. Çünkü neden? Bu insanların bütün Mardin'in işini görüyor. Hamal dediğin zaman yükünü alıp rızkını oradan kazanıyor. Yani ekmeğini oradan kazanıyor. Adam 300 kilo, 250 kilo sırtına koyup bu merdivenleri. Bir buzdolabı biz 5 kişi kaldıramıyoruz. O buzdolabı sırtına koyup tam kalanın altına kadar götürüyorlar.
Yani bu hammaldır kötü davranacak, bu bakkaldır iyi davranacağım yok öyle bir şey. Hamal da bizimki bir insandır. Görevi odur, işi odur, mesleği odur. Marangoz da var, hamal da var, bakkal da var. Hepsi kendi işini yapıyorlar. Yani sen hammalsın diye seni kötülemiyorum ki. Sen hammalsın, senin işin odur. Ben marangozum, benim işim odur.
İlk hamal yetişmedim diyor. Bir tane hamal vardır. 500 kilo taşıyordur. 500 kilo. O bir tane vardır, o da ben gördüm. Allah rahmet etsin. Rahmet oldu. 400 kilo kasa parası taşıdı. 4, 5. kata çıkarttı. 400 kilo para kasası. Ha, o gözünde gördüm. 400 kilo kasa parası taşıdı.
Altın görüyorduk, para görüyorduk, onlara veriyorduk. Yani bizi çok güveniyorlardı. O da bizden hani ekmeğimiz için yapıyorduk. Yani ne görseydik onlara veriyorduk. Bir gün bir evi getirdik burada Mardin'den Kızıltepe'ye. Yani ev taşıyorduk, baktım neyi aldım? Bir parça aldım, baktım hepsi para düştü onun içinde. Yahu dedim, dedi işte para dedim, hiç kimse dokunmasın. İnan ki bu kadar para topladım. Öyle yerden. Gittim hanıma verdim, o içeride oturuyordu. Yahu bana baktı dedi, vallahi dedi bu kas, bu 3-4 aydır benle çocuklarımla hep tartışıyoruz bu para için. Nerede buldun dedim, Allah falan nerede. Kaldırdığımız zaman o paralar hepsi düştü yere. Vallahi dedi benim çocuğum bulsaydı bana vermezdi bu paraları.
Ne kadar?
5 lira.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Haydi.
Hepsi okuttum. Yani ilkokul bitiriyorlar, kaçıyorlar. Oğlum okuyun filan, inşallah vazife sahibi olacaksınız. Beni dinlemediler.
Diyorum onlara ne yaparsanız yapın. Yani isterseniz berber olun, isterseniz mesela kendinize iş yani bulunun, bir sanat öğrenin. Tek hamallık yapmayın. Hamallık çok zordur. İşte çoğu arkadaşlar hepsi sakatlanmış. Hep aklıma geliyor diyordum. Mesela evli olmasaydım, çocuklarım olmasaydı bu hamallığı yapmazdım.